Saat kaç acaba?
On ikiye çeyrek var.
Ne? On ikiye çeyrek mi var? Hemen gitmem lazım.
Bu kadar acele etmenizi anlamıyorum.
Ay, gideceğim yere geciktim. Üstelik sizi rahatsız ettim.
Ah, rica ederim. Durun size banyoyu hazırlayayım. Bir duş alır kendinize gelirsiniz.
Sağ olun.
Şimdi hazır olur.
Neler oldu acaba? En son bankta oturduğumu hatırlıyorum. Keşke uyku ilacını almasaydım. Acaba bana kötü bir şey yaptı mı? Sanmam. Öyle birine benzemiyor. Benim kim olduğumu bilmiyor. Bu iyi. Sorarsa bir şey uydur.
Banyonuz hazır.
Ah, çok teşekkür ederim. Zahmet oldu size.
Ah, rica ederim. Ne demek? Buyurun.
Bir tane daha bırak. Alo.
Alo, Bülent. Ben Yılmaz. Bülent dinle beni. Bir saat sonra köşedeki kafede ol. Tamam mı? Ulan tamam işte.
Boş ver be Yılmaz. Başka bir gün yaparız sen o yılın röportajını.
Saçmalama. Sus da dinle. Dinle ulan dinle. Başka bir gün olmaz. Bomba gibi bir iş. Bomba. Bak şimdi. Makinalarını toparla, bir saat sonra da buluşalım.
Kaçta biter işimiz? Beşe kadar biter mi? Beşte benim fıstıkla randevum var.
Başlarım fıstığına Dalya. Biter be biter, merak etme. Ey aslanım benim.
Bütün bir gün benim. Her yeri dilediğim gibi dolaşacağım.
Ne iş yakaladım be. Cuk oturdu. Oğlum Yılmaz, kafanı kullan. Bu işi yırtarsan malı götürür. Önce şehirde gezerken resimleriz. Sonra ben de yanında olurum. Ulan ne resimler olacak. Ya o hırt çekemezse? Bozma morali be Yılmaz, çeker çeker.
Yılın röportajı olur bu be. Luna Park'ta düşünsene. Şeyhin kızı salıncakta.
Ne yapıyorsunuz öyle?
Yanında da hızlı gazeteci Yılmaz. Hiç, hiçbir şey.
Şey... Her şey için çok sağ olun. Artık gitmem lazım.
Ne? Gidiyor musunuz? Sizi gideceğiniz yere kadar götüreyim mi?
Zahmet etmeyin. Zaten sizi yeteri kadar yordum.
Tanıştırayım. Yasemin Hanım, bu da arkadaşım Bülent.
Tanıştığımıza memnun oldum Yasemin Hanım. <laughs> Siz galiba osunuz. Aa! A- artistsiniz değil mi? Nasıl tanıdım?
Ben mi? Artist değilim. Benzettiniz.
Öyle mi? İzninizle benim gitmem gerekiyormuş. Yani gerekiyor. Hoşça kalın.
Güle güle.
Güle güle. Arkadaşı ne garip biri. Durup dururken bağırıyor, garip garip bakınıyor.
<laughs> Haklısın. Biraz kafadan kontaktır.
Kontak mı? O ne demek?
Yani...
Ah, deli!
<laughs> Evet.
<laughs> Bak, şimdi de oralarda ne garip şeyler yapıyor.
Anlaşıldı. Bana bir dakika müsaade. Gidip bizi rahat bırakmasını söyleyeyim. Yoksa peşimizden ayrılmaz. Hemen gelir.
Ne oluyor bu? Kim o kız? Şeye benziyor.
Evet. O fotoğraftaki kız. İşi anladın değil mi?
Çakmaz mıyım?
İyi o halde. Dinle beni. Gözünü dört açacaksın. Bizi izleyeceksin. Görünmemeye çalış. Gazeteci olduğumuzu bilmiyor. Bütün resimleri gizli çekeceksin. Anlaştık mı?
Anlaştık.
Tamam. Şimdi arabanın anahtarlarını bana ver.
Neden? Ben ne yapacağım?
Sen bir taksiye binip bizi izleyeceksin.
Yok ya, siz binin taksiye.
Saçmalama. Hadi ver şu anahtarları.
Anahtarın üstünde araba. Şey, e, anahtar arabanın üstünde.
Hadi şimdi kaybol. Ne dersin? Çıkıp dolaşalım mı?
Çok iyi olur.